Hak edeni görür Allah. Çok güzel görünüyorsunuz burada. Dileklerime kadar.
Bir.
Şükürler olsun Rabbim.
Dedim, ben de o yüzden sayı alamadım dedim. Bana böyle gel.
Dokunulmazlık sembolüm. Bir günlüğüne sizin takıma dahil Okay, yes.
Bak bakalım buradan oraya.
Hemen konuya geliyorum.
Atıyorum. Atıyorum. Anlamıyor Hanzade arkadaşlar.
Azade,
Kızım, aşkım, bebeğim.
Vızıltı ya.
Yakışan bir tavır.
O yüzden dedim Aleyna.
Ben senin karakterini çözdüm.
O gün ben
Bir sonraki ödül oyunu ne olabilir diyorum ya.
Aleyna çalış.
Bu kadar mızmızlanmayacaksın. Nokta nokta aksam sana.
He, damla damla.
Aa, doğru 5.
Sizi buradan alıyoruz ödülüne gitmek çok istiyordum ve şu an bizi oradan aldılar, biz şu an buradayız.
Berkay'dan çok iyi bir sayı.
Maç almamız lazım, maç. Tavuk varsa ben varım demek yani. Ben anamın karnından Ela'ya yani. Ay ay ay, bismillahirrahmanirrahim. Çıkın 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 çıkın. Sevip de kavuşan herkese gelsin. Bu sefer kavuşanlara gelsin. Kırmızı balık gölde.
Primi seviyorsun ha.
He?
Primi seviyorsun ha.
Su korkunu aşıp tekrar başvurman dileğiyle. Alex! Burada çok balık var. Alex! Balık var.
Beş erkeğin arkasında saklanarak güçlü kadın olunmuyor maalesef.